Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Orhan Hoca. Hocam bugün güzel bir tarih sorusu ile sizlerle beraberim. Hocam neydi bizim mottomuz? Bir soru bir netti. O zaman gideceğiz hemen ne yapacağız? Sorunun sol üstüne veya sağ üstüne artı 1'i yazacağız hocam. Şu şekilde artı bir netimizi yazdık arkadaşlar ve hemen soruyu okumaya geçelim. Türk halkının haklarını basın ve yayın yolu ile dünya kamuoyuna duyurmaya çalışmıştır diyor. Hocam bunun cevabı Milli Kongre Cemiyeti'dir. Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusu kimdir diye soracak olursanız Doktor Esat Işık'tır sevgili arkadaşlar. Kendisi Kuvayi Milliye kavramını da ilk ortaya atan kişidir aslında. Bizim için önemlidir. E şıkkını eledim arkadaşlar. Bu da gitti. 2. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgaline silahlı olarak karşılık vermişlerdir diyor. Hocam bu da Redi İlhak Cemiyeti'dir. Öğrenciler tarafından çok karıştırılır. Yabancı bir cemiyet sanılır. Zararlı bir cemiyet sanılır ama öyle bir şey değildir arkadaşlar. Cevabı Redi İlhak. Yani ilhakı reddedenlerin cemiyeti anlamına gelmektedir. Hocam ikincisini de eliyorum. Adana ve Çukurova çevresinde Fransızlara karşı mücadele etmişlerdir deniyor arkadaşlar. Bir diğer yabancı sanılan ama bizim tarafımızda olan bir cemiyet ise arkadaşlar Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Zaten arkadaşlar Adana'nın bir diğer ismi de eskiden olan ismi de daha doğrusu Kilikya'dır. Bu yüzden arkadaşlar A şıkkında eliyorum. Gitti. Edirne ve civarında Yunan işgaline karşı kurulmuşlardır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz Edirne, Tekirdağ, Kırklareli için ne deriz? Bakın Kırklareli, Kırıkkale, onun karıştıran arkadaşlar oluyor, o yüzden söylüyorum. Ne deriz arkadaşlar biz bunu? Trakya bölgesi deriz. Hocam zaten isminden çıkıyor. Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir bunun cevabı da. Hocam C şıkkında eliyorum. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti kalıyor. Bu da arkadaşlar Doğu Anadolu'nun haklarını savunmak için kurulmuştur. Lepais, Hadisat, Albayrak gibi gazeteleri çıkarmışlardır. Önemlidir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bu da çok sorulan bir cemiyettir aslında. Ama dediğim gibi Kilikyalılara ve siz Redi İlhak'a dikkat edin. Bunlar Türklerin yanındadır arkadaşlar.